Değerli meslektaşlarım ve bizleri buraya davet eden Nazik Bahçeşehir Koleji yönetimi. Öncelikle şunu söyleyeyim. otuz yıldır Ünye'deyim. Hiçbir okul bizi on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutlamak için çağırmadı. Tabii ki çağırmayabilir ama Bahçeşehir Koleji'nin bu yaptığı jesti ömrüm boyunca unutmayacağım. Çok teşekkür ediyorum yönetime. Onlar bizim on dört Mart Tıp Bayramı'nı, bu günümüzü kutladılar. İnşallah bu kutlamaları bir vesile olsun. Buradan çok büyük doktorlar yetişsin. Çok büyük meslektaşlarımız gelsin inşallah. Şimdi tabii değerli konuşmacılar, e, hep bahsettiler. on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedide ikinci Mahmut döneminde Cerrahi Tıp Okulu kuruldu. Hekimbaşı Mustafa Behçet Efendi ile. Bu evet, Türkiye'de modern tıbbın başlangıcı olarak kabul edildi. Ama doksan iki yıl süresince hiçbir kutlama yapılmadı. O tarihte bir yaprak olarak kaldı sadece. Fakat Mondros Mütarekesi'nden sonra bin dokuz yüz on dokuz yılında güzel İstanbul'umuz emperyalist İngilizler tarafından işgal edildi. Öyle bir işgal ki caddelerde Türk bayrağı asmak yasak. Üç kişinin beraber yürümesi yasak. Böyle bir işgalden bahsediyor. İşte bu işgal sırasında tıp okulunda, tıbbiyede okuyan yüz doksan tane tıp talebesi daha henüz üçüncü sınıftayken liderleri, sınıf başkanları Tıbbiyeli Hikmet önderliğinde bir toplantı yapıyorlar. Toplantıda Tıbbiyeli Hikmet diyor ki arkadaşlar, arkadaşlar, güzel İstanbul işgal altında. Türkler işgal altında olamaz. Bu vatandaşları, bu halkımızı bizim uyandırmamız lazım. Evet, biz doktor olacağız ama bu vatana bir borcumuz var. Bu vatanın bir neferiyiz. İnsanları uyandırmamız lazım diyor. Ne yapacağız? Türk bayrağı yasak olamaz. Türk bayraklarını yapacağız. Elde yapıyorlar Türk bayraklarını. Ve o zaman Haydarpaşa Numune Hastanesi'ni, Haydarpaşa Marmara Tıbbı bilenleriniz vardır, eski bina. Orası o zaman tıbbiye, tıbbiye. O iki burcun arasına kocaman bir İngiltere bayrağı asmışlar, Britanya bayrağı. O bayrağı oradan indireceğiz. Türk bayrağını asacağız. Türk bayraklarıyla sokaklara çıkacağız. Ha, bizi zorlarlarsa da bahane olarak diyeceğiz ki biz doksan iki yıl önceki Cerrahi Tıp Okulu'nun açılışını kutluyoruz diyeceğiz. Tabii aynısını yapıyorlar. Şanlı bayrağımızı o iki burcun arasına asıyorlar. Bayraklar ellerinde sokaklara çıkıyorlar. Ve hakikaten İngiliz zorbaları tarafından tutuklanıyorlar, derdest ediliyorlar ve bunun sonucunda tabi deseler de biz bin sekiz yüz yirmi yedideki tıp okulunu kutluyoruz deseler de inandırmıyorlar. İnandırmıyorlar ama bir kıvılcım ateşliyorlar. Bakın bu kıvılcım ne oluyor sonra biliyor musunuz? yüz doksan tane tıp talebesi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dikkatini çekiyor. Diyor ki bana o çocukları getirin. Bu, burada olduğu tarih, o çocukların derdest edildiği ve ortaya çıktıkları tarih on dört Mart bin dokuz yüz on dokuz. dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas Kongresi var. Gazi Mustafa Atatürk, Kemal Atatürk diyor ki o çocukları bana Sivas Kongresi'ne getirin. Fakat para yok. Ülke yoksulluk içerisinde. Trenle gidecekler ama sadece bir kişiye yetecek kadar para var. Tıbbiyeli Hikmet. Diyorlar ki sen bizim temsilcimiz olarak Sivas Kongresi'ne sen git. Tıbbiyeli Hikmet Sivas Kongresi'ne gidiyor. Gazi Mustafa Kemal kendisini karşılıyor. Daha üçüncü sınıf talebesi, tıbbiye üçüncü sınıf talebesi. Kongre çok ateşli ve çok şiddetli geçiyor. Sultanahmet mitinglerinin vatansever şairi, vatansever konuşmacısı Halide Edip Adıvar, Amerikan mandasını istiyorum diyor. Bizim bağımsızlığımız tek başına olamaz. Ancak Amerika ile olabilir diyor. Başkaları da Amerikan mandasını, kimi Alman mandasını istiyor. Gazi Mustafa Kemal bir hüzne kapılıyor. Çünkü biliyor ki bu ulus kimsenin boyunduruğu altında olamaz. Ben diyor Anadolu'dan bir genç çağırdım buraya. Tıbbiyeli genç. Bir de onun konuşmasını dinleyelim diyor. Çıkıyor Tıbbiyeli Hikmet, muazzam bir konuşma yapıyor. Ve bu konuşmanın sonunda dönüyor Mustafa Kemal Atatürk'e, diyor ki, paşam diyor, eğer siz de manda himaye isterseniz Mustafa Kemal'i vatan kurtarıcısı değil, vatan batırıcısı olarak kabul edeceğiz diyor. Mustafa Kemal Tıbbiyeli Hikmet'i alnından öpüyor. Ve bütün salon ayakta, herkes alkışlıyor. O manda isteyenler bile alkışlıyor. O gün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, manda ve himaye kabul edilemez oluyor. İşte bakın Türk doktorlarının Sivas Kongresi'ne, bu vatanın kurtuluşuna vurduğu damga buradadır. Bir doktor sadece doktor değildir. Türk doktoru sadece Türk doktoru, sadece doktor değildir. Gerektiğinde bu vatan için neferdir. Bu vatanın bağımsızlığı için, bütünlüğü için bir neferdir ve hiçbir zaman da bundan çekinmemiştir. Ve çekinmeyecektir de. Nitekim pandemide doktorlarımızı gördünüz. Cansiperhane çalıştılar. Bir tane doktorumuz rapor aldı mı hiç duydunuz mu? Ama Avrupa ne yaptı? Burada ölüm tehlikesi var, biz yapamıyoruz dediler. Geri çekildiler.
Atatürk boşuna mı dedi beni Türk hekimlerine emanet ediniz diye? İşte bu çizgideki hekimler olarak ve inşallah bizden sonraki gelen hekimler bizlerden daha da üstün vasıflara sahip olacaklar ve tıp bayramını onlar daha coşkuyla kutlayacaklar. İşte biz on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzdan beri her on dört Mart Ulusal Tıp Bayramı olarak tıp bayramımızı kutlarız. Allah inşallah Türk hekimlerinin önünü daha da açar ve nice tıp bayramlarını birlikte el ele daha sağlıklı nesiller yetiştirmek üzere kutlarız. Hepinize teşekkür ediyorum.